Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çoklu paragraf soruları çözeceğiz. Bu tür sorularda bir paragrafa bağlı 2 veya 3 soru bulunur ve bu tür sorularda dil bilgisi de sorulabilir. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf konularının tamamı sorulabilir arkadaşlar. Başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu tür sorularda yani altta birinci cümlede şu, ikinci cümlede bu şeklinde veriliyorsa kesinlikle paragrafı okumayın. Paragrafı okumadan A şıkkından okuyarak başlayın. Böylece zaman kazanırsınız. Birinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır. Şimdi birinci cümleyi okuyacağız. Filipinler, Malezya ve Endonezya çevresinde balık avlayıp el işlerinde kullanmak üzere doğal malzemeler çıkardıkları sularda yaşayan göçebe Bajau halkı hayatlarının çoğunu denizde geçiriyor. Evet, bu doğru arkadaşlar. Bakın ne diyor? Balık avlayıp el işlerinde kullanmak amacıyla doğal malzemeler çıkarıyorlarmış. Bu doğru. İkinci cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Şimdi ikinci cümleyi okuyoruz. Hayatlarını sürekli denizde geçirdikleri için bu sebeple serbest dalışı uç noktalara taşıyorlar. Doğru. Üçüncü cümlede koşul belirtilmiştir. Yaklaşık 60 metre derinlikte 13 dakikayı bulan süreler boyunca kalabiliyorlar. Şimdi burada koşul var mı arkadaşlar? Yok. Hangi koşulda, hangi şartta 13 dakikayı bulan süreler boyunca kalabiliyorlarmış? Bunu bilmiyoruz. Bu tür sorularda tek tek cümlelere bakacağımız için doğru cevabı bulduğunuz sürece devam etmeyebilirsiniz. Ama ben sizler için diğer şıklara da bakacağım. Dördüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Araştırmalar tıpkı yaşamlarının büyük kısmını su altında geçiren foklar gibi Bajau halkının da dalaklarının orantısız biçimde büyük olduğunu gösteriyor. Foklar ile Bajau halkının dalakları karşılaştırılmış. Beşinci cümlede dördüncü cümledeki bilgiden hareketle çıkarım yapılmıştır. Buna göre, şimdi zaten buna göre diye başladı. Yani bir önceki cümleye göre demek ki bir çıkarım yapacak. Yüzyıllardır denizle iç içe yaşamak Bajaoları dalmaya genetik olarak daha elverişli hale getirmiş olabilir. Bu da doğru. Doğru cevap C şıkkı. Bu parçadan Bajau halkı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Denize yakın yerlerde yaşıyorlarmış. Evet doğru. Zaten hayatlarının büyük kısmını denizde geçiriyorlar dedi ve B şıkkında da bu var. Yiyecek ve malzeme bulmak için denizden faydalanırlar. Evet, amaç sonuç cümlesinde buna rastlamıştık hatırlıyorsanız. Göçebe bir hayat sürerler. Göçebe Bajau halkı şeklinde bir cümle karşımıza çıkmıştı. Doğru. Karada avlanma konusunda donanımsızlardır. Karayla ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Doğru cevap E şıkkı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu tür sorularda parçayı okumamız gerekir. Ama parçayı okumadan önce Şöyle bir göz atabiliriz ve buldukça eleyebiliriz arkadaşlar. Bu da zaman kazanmamızı sağlar. Düşünceleri alıntılarla pekiştirme. Alıntı bulursak bunu işaretleyeceğiz. Karşıtlıklardan yararlanma, ikilemeler, karşılaştırma ve koşul isteniyor bizden. Bunları gördükçe eleyebiliriz. Ne dersek diyelim, insana çağrışımı olan bir yazardır Shakespeare. Ne çok şey gösterir bize. Yüzleşmeden hatırlamaya, öfkeden aşka, savaştan barışa, kinden sevince, ölümden yaşama dair öylesine çok şeyi getirip önümüze koyar ki, hayatın sağanağında yaşarken bunların tümünün bizde, benliğimizde saklı olduğunu da düşünürüz onunla zaman zaman. Harold Bloom'un şu tespiti de o yönde. Eğer Shakespeare yoksa bizim içimizde tanıyabileceğimiz benlikler yoktur. Hemen buradan alıntıyı eledik arkadaşlar. Karşıtlıkları şurada gördük bakın. Öfkeden aşka, savaştan barışa. Bu da gitti. İkileme, hemen şurada ikileme var arkadaşlar. C şıkkı da gitti. Bakın koşul, karşılaştırma yok arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Koşul içeren cümlede alıntı cümlenin içinde var. Eğer Shakespeare yoksa bizim içimizde tanıyabileceğimiz benlikler yoktur diyor. Doğru cevap D şıkkı. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili sözün olduğu cümleyi okumamız yeterli şu anda. Yüzleşmeden hatırlamaya, öfkeden aşka, savaştan barışa, kinden sevince, ölümden yaşama dair öylesine çok şeyi getirip önümüze koyar ki hayatın sağanağında yaşarken bunların tümünün bizde, benliğimizde saklı olduğunu da düşünürüz onunla demiş. Sağanak nedir arkadaşlar? Sağanak yağış değil mi? Yani hayatın sürekli bizi sağanak yağış halinde bıraktığı bir durumda bütün bu bahsettiği şeylerin, öfkenin, aşkın, savaşın, barışın, her şeyin bizde saklı olduğunu düşünürüz diyor. Bakalım. Ayrıntıları fark etmeden koşuşturma içinde olabilir, dursun. Hisleri belli etmeden, çok konuşmadan ilgisi yok. Yalnızlık içinde sağanakla yalnızlığın bir benzerliği yok arkadaşlar. Çok düşünmeden olabilir, dursun. Zaman ayırmadan zamanla ilgili bir durumda yok. Şimdi burada çok düşünmeden yine sağanak yağış yüzünden düşünemiyoruz dersek bu defa konu çok uzamış olacak. Yani bunun da onunla bir ilgisi yok. Hayat bize sürekli sağanak yağış gönderiyor ve biz o koşuşturma içinde sağanağın altında koşuştururken ayrıntıları fark edemiyoruz. Ve bu ayrıntıları fark edemediğimiz koşuşturma içinde Shakespeare bize hayatta bunların olduğunu anlatıyor diyor. Doğru cevap A şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yine hemen hızlıca göz atıyoruz. Öznel düşünce.
Alıntılar, tanım cümlesi, birinci kişili anlatım, kişileştirme. Eğer görürsek eleyeceğiz arkadaşlar. Modern şiirin tarihi imgenin tarihidir. Öznel düşünce gitti. Çok biçimliliği ve kapanık sözleriyle karışık modern şiir düşünmeyi kendinin ön koşulu olarak ileri sürmektedir. Çünkü Malinowski'nin dediği gibi, şimdi hemen daha okumadan alıntı cümlenin olduğu şıkkı atacağım. Dil sadece medeni topluluk içindeki çok özel belli kullanım alanlarında en ileri kullanım biçimleriyle düşünceleri şekillendirir ve ortaya koyar demiş. Malinowski'nin burada vurguladığı dilin çok özel kullanım alanları bilimsel ve felsefi çalışmalar olduğu gibi şiirdir de aynı zamanda demiş. Şiir alanında en ileri kullanım biçimleri şairlerin kendi anlamlarını oluşturdukları kullanımlar olan imgelerdir. Tanım cümlesi neydi arkadaşlar? Bu nedir sorusuna cevap verdiğimiz cümlelerdi. Bakın, modern şiirin tarihi nedir? İmgenin tarihidir. Cevap verebildiğimiz için bunu tanım cümlesi olarak alabiliriz. Bakın şurada çok biçimliliği ve kapanık sözleriyle karışık modern şiir. Şiirin sözleri olduğunu söylüyor bize. Yani şiiri burada kişileştirmiş oluyor arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerden hangisi bir önceki cümlede verilenlerin nedenini açıklamaktadır? Bu tür sorularda da bir önceki cümleyi mi istiyor, bir sonraki cümleyi mi istiyor? Buna çok dikkat etmeliyiz. Burada hangisi, hangi cümle bir önceki cümlede verilenin nedenini açıklamaktadır diyor. Zaten nedeni dedi, biz hemen çünkü ifadesini rahatlıkla alabiliriz. Bu sebeple çünkü, dolayısıyla gibi ifadeleri gördüğünüz zaman rahatlıkla neden açıklandığını söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Demek ki çünkü olan ifade bir önceki cümlede verilenlerin nedenini açıklamaktadır. Okumamıza bile gerek yok. Doğru cevap 3 yani C şıkkı oluyor. Bu parçadan minyatür sanatı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Minyatür sanatı klasik geleneklere bağlı bir sanattır. Minyatürler kitaptaki konuyu açıklayan ve gerektiğinde anlattığı konu ile ilgili en ince ayrıntılar üzerinde duran resimlerdir. Minyatürlerde perspektif, insan yüzünün gösterimi, anlatımı gibi konularda geleneksel bir anlayış vardır. Ancak nakkaşlar minyatürlerde kompozisyon, renk, çizgi, konu gibi temel tasarım anlayışlarında estetik değeri yüksek yapıtlar üretmişlerdir. Minyatür sanatındaki estetiğin en önemli bulgularından birisi tasarım öğeleri ve düzenidir. Minyatür sanatı 18. yüzyıla kadar resimsel anlatımın en önemli türüdür. Türk resminde minyatür etkisi batılılaşma dönemindeki ilk resimlerde görülmeye başlar.
Minyatür çağdaş Türk sanatçılarını da derinden etkilemiştir. Bize ulaşılabilir olanları sormuştu arkadaşlar. Belli bir konuyu anlatmak için yapılır minyatür. Doğru mu? Bakın ne diyor şurada? Konuyu açıklayan ve gerektiğinde anlattığı konuyla ilgili ayrıntılar üzerinde duran. Bir var, geleneksel bir sanattır. Evet, tabii ki geleneklere bağlı olduğunu zaten söyledi. 1 ve 2'nin olmadığı şıkları atabiliriz arkadaşlar. O zaman zaten doğru cevap çıktı. Doğru cevap A şıkkı.